Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Clash Royale'de kupa kasmaya devam edeceğiz. Serimizin ilk videosunu dün çekmiştim. Şimdi serinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Siz abone ve like atarken ben de destemi göstereyim size. Destem şu. Biraz fazla iksirli ama olsun. Neyse, başlıyorum savaşa. İnşallah anti biri gelmez. O. Tamam. Bol şans. Ya yanlış şey yaptım, Allah kahretsin. Ya Allah kahretmesin ya. Gittim yanlışlıkla ana kuleyi açtım. Arkalarında okçu var onların. Bir anda atalım şunu. Biz bir kraliyet devi atalım oradan. Bak bak Valkür. Valkür tam bir. Oğlum bak, büyücü kullanıyorsun. Büyücü. Büyücü bak. Allah kahretmesin bak sizi. Allah kahretmesin. Şuraya odaklanın siz. Odaklanmadılar da. Ana kulede gitti. Al al. Ya ne atacağım? Dondurayım bari, al. Büyücü kullanıyor şerefsiz. Şerefsiz büyücü kullanıyor bak. Üf, neyse tekrar oynayalım. Sakin olacağız ilk önce. Lala Kura. Bol şans diyelim. Şuradan mini pek atayım. Önden bir kraliyet devi. Arkadaşlar. Donduralım şunu. Onların alsın. Allah kahretmesin ya. Ya bu kadar mı anti deste olur ben anlamam ki yani. Anlamıyorum ki yani. Bu kadar mı bir anti deste gelir? Neyse. Elektro ejderhayla keselim onu. Onları alırız elektro ejderhayla diye düşünüyorum. İnşallah alırız yani. Allah kahretmesin ya. Ulan şu cadıyı hiç sevmiyorum bak. Cadı kartını hiç sevmiyorum. Bir de büyücü. İkisini de hiç sevmiyorum. Geber lan. Şerefsiz.
Şunları dondurayım. Dondursan ne olacak? Dondursan ne olacak? Allah kahretmesin ya. Diğer kuleyi de verdik. Al. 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 Üf, bu kadar anti bir deste olmaz yani, olmaz. Şuradan atak yapacak, biz hiç bok yapamayacağız. Ah bak, tam dediğim şekilde yaptı. Çok şerefsizce bir hamle yaptı. Hiçbir şey yapamayacağız. İkinci kuleyi de vermedik. Olsun. Elektrojlara elinden geleni yaptı ama işte bazen de olmuyor. Bu arada Liverpool maçı bitti. Kazandı Galatasaray. Ne düşünüyorsunuz? Ya bu arada bir dahaki maç, işte bir dahaki video hangi oyun oynayayım sizce? Şuna bir şey yapın artık. Bir yardım edin artık. Kule gitti. Kule gitti. Bay bay. Bay bay. Kule gitti. Bay bay. Prens amına koyayım senin. Prens amına koyayım. Neyse, ufak bir sıkıntı oldu. Şimdi destem bok gibiymiş. Onu değiştireceğim. Şimdi kraliyet devesi bok olmuş. Şunu bir çıkaralım. Büyücüyü koyacağım. Tamam böyle olsun. Çok yükseliyor. Şunları çıkarayım. Korumaklı yıldırım koymuş. Ya da yavru ejderha koyayım. Oğlum ben niye hiç bunu düşünemedim? Şeyi koysam da salak. Neyi koy? Şöyle şöyle koy. Neyse. Bir turda böyle oynayalım hadi bakayım. Hadi.
Bol şans diyelim. Bol şans demeden daha başladı. Hayır. Ya Allah kahretmesin ya. Alalım şunu şöyle. Keşke büyücü atsaydım. Neyse, elektrikçi rahat attı orayı. Şimdi bir büyücü mü atsam? At büyücü. Allah kahretmesin ya. Bak bu prensin nerf yemesi lazım artık. Konuşamadım da. Allah kahretmesin. Gitti kule. Ben bir şey demiyorum. Sizin Allah belanızı versin. Dur koş. Koş domuz meclisi koş. Koş. Dondur. Aferin be. Aferin lan. Ne yapacağız şimdi? Ne bakacağız? Şöyle. Arkasını. Allah kahretmesin. Ya gerçekten bunu mu yaptın yani sadece? Sen şuraya bir gel bakayım. Aga sen bölsene ya. Bir büyücü. Uzatmada alacağız bunu. Kaçış yok. Şöyle. Tak. Aldık, sakin. Şurayı bir donduralım.
Bak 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 bak. Allah kahretmesin seni be. Vur. Heh, boku yedik. Koş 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 koş. Gitti kule ya. Ben bir şey demiyorum. Sizin Allah belanızı versin. Donduramadı da şerefsizin oğlu bak. Şerefsizin oğlu. Şuradan dönerse. Aman ha. Sakin. Siktir git büyü. Bak gel buraya. Gel fıçı fıçı alacağım ben bu sefer de. Fıçı gel. Mini Pekka. Siktir git. Bak hiç sevmiyorum şu oynayanı. Şöyle oynayan var ya, tam bir şerefsiz. Tam bir şerefsiz. Tam bir şerefsiz. Daha başka bir şey demiyorum bak. Kara Prens oynayacak yine biliyorum. O kadar eminim ki Kara Prens oynayacağına. Yes be. Böyle alırlar işte seni böyle.
Ödüllerimizi de alalım. Sesi kısmayı unutmuşuz ya. Sesim gelmemiş olabilir. Özür diliyorum. Bir maç daha oynayayım son olarak. Bol şans diyeyim. Domuz binicisi. Bir büyücü. Onlar bir kuleyi aldı bile. Bak şimdi kule arkası bir goblin fısısı atıyoruz. O kule gitti. Bay bay. Bay bay. O kuleye bay bay. Gitti bile o kule gitti gitti. Hiç şey yapmaya gerek yok, kule gitti. Bay bay. Bay bay. Hiçbir şey yapamayacağız. Şu tarafa git salak.
Yes be. Yes yes. Odaklanmaktan konuşamadım bak. O yüzden sessizim. Neyse arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar. Yarın ne videosu çekeyim? Ya da seriye devam edeyim mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinize iyi akşamlar. Görüşürüz.